Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'den mükemmel bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yepyeni paylaşımlarıyla göz kamaştıran güzel oyuncularımızdan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin birbirinden güzel görüntüleri yine göz okşayıcı ve göz kamaştırıcı. Mükemmel çiftimizin birbirinden güzel, birbirinden daha hoş görüntüleri oldukça muhteşem. Sen Çal Kapımı dizisinin 21. bölüm ve setten ve gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Dizimiz muhteşem. Fanları onları çok seviyor ve her zaman da Hanker çiftinden yeni görüntüler istiyorlar. Hoşça kalın arkadaşlar.